Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için vişneli saray sarması tarifi vereceğim. Tarifimi izlemeden önce desteğiniz için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. İlk olarak tepsimizi tereyağla yağlıyoruz. Daha sonra üzerine Hindistan cevizi serpiyoruz. Aralarının boşluk kalmamasına dikkat edelim. Muhallebimizi yapana kadar buzdolabında bekletelim. Muhallebisini yapmakla başlayalım. Tenceremize altı su bardağı süt ekliyoruz. bir buçuk su bardağı un ve bir buçuk su bardağı da şeker ekliyoruz. Ocağımızın altını açıp katılaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Katılaşan muhallebimizin üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Bir paket de vanilya ekleyip ocağın altını kapatıyoruz. Beklemeden tepsimize döküyoruz. Tepsimize sererken yavaş yavaş serip üzerini fazla bastırmazsanız Hindistan cevizleri yukarı kalkmaz. Jölemizi yapana kadar buzdolabında bekletelim. Jölemizi yapmaya başlayalım. üç su bardağı vişne suyu, iki yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı da nişasta ekleyelim. Ocağımızın altını açıp katılaşıncaya kadar karıştıralım.
İlk sıcaklığı çıkar çıkmaz muhallebimizin üzerine dökelim. Jölemizi güzelce etrafına yayalım. Buzdolabında yaklaşık üç dört saat kadar bekletelim. Vaktiniz varsa bir günde bekletebilirsiniz. Düz şekilde keselim. Daha sonra ortadan ikiye bölelim. Tatlımızı dikkatli bir şekilde döndürelim. Daha sonra ortadan ikiye bölelim. Tatlımız hazır. Dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Desteğiniz için, diğer tariflerimden haberiniz olması için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.